Sandıklara kitaplarımı koy. Çankaya Köşkü Kütüphanecisi Nuri Ulusu'nun hatıralarından. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilk İstanbul seyahatine gidiyordu. İstediği kitaplar o kadar fazlaydı ki karton kutular buldurup kütüphaneye getirtmiştim. Tam içine kitapları doldurmak üzereyken Atatürk kütüphaneye geldi ve ne yaptığımı sordu. İstediğiniz kitapları karton kutulara doldurup özel trene naklettireceğim deyince dur biraz bekle dedi. Kitap adedine şöyle bir baktıktan sonra kütüphaneden çıktı, odasına gitti. Biraz sonra bir baktım ki iki tane cephane sandığını muhafız alayı erleri getirip kütüphaneye koyuverdiler ve gittiler. Ne olduğunu anlamadım. Bakıp dururken Atatürk içeri girdi. Benim şaşkın şaşkın baktığımı görünce "Ne oldu Nuri oğlum, şaşırdın değil mi? Şaşırma, şaşırma. Savaşta bunlarla cephane taşıdık. Sen o zamanlar çocuktun, bilemezsin. Bu sandıklar benim için çok önemlidir. Şimdi o savaş bitti, yeni bir savaşımız başlıyor. O da kültür ve sanat savaşımızdır. Okumakla, kitapla olur. İşte şimdi cephane taşıdığımız o sandıklara kitaplarımı koy. Bu sandıklarla taşınsın. Cephanenin yerini artık kitaplar alsın. İşte benim neslim bunlar. İzmir Hakimiyet Milli Okulu'nda bir öğretmen anlatıyor. Okulumuzda bir çocuk balosu hazırlanmıştı. Çok mutlu bir rastlantı ile o gün Atatürk de İzmir'de bulunmaktaydı. Onu da davet ettik. Acaba gelecek mi diye hepimiz heyecan içindeydik. Sonunda geliyor denildi. Koştuk karşıladık. Gülümseyen bir yüzle ellerimizi sıktı. Yanında yaverler, paşalar vardı. Koca salon heyecandan karmakarışık olmuştu. Büyük küçük herkes onu yakından görmek, sesini duymak için çırpınıyordu. Zorlukla ortalığa bir düzen verdik. Öğrencilerden Ali ortaya geldi. Çocuk heyecandan bocalıyor, bir şeyler bulup söyleyemiyordu. Derken küçük Ali coştu, kendinden geçti. Kollarını ona doğru uzatarak içten gelen bir sesle "Senin ismini andıkça, senin resmine baktıkça, seni karşımda gördükçe damarlarımda bir şeylerin kaynadığını duyuyorum. Ah sen, sen doya doya öpmek istiyorum" diye haykırdı. O zaman da kollarını açarak öyleyse gel öp dedi. Ali koştu, boynuna atıldı. Öteki, öteki çocuklar dururlar mı? Biz de, biz de diye bağırarak koştular. Kucağına atladılar. Öptüler, öptüler. Heyecandan, sevinçten ağlıyorduk. Yaverler, paşalar ve hatta kendisi bile. Evet, yaptığı harplerin heyecanı, kazandığı zaferlerin sevinci belki onu ağlatmamıştır. Fakat bir avuç Türk yavrusunun içten gelen coşkunluğu onu sarsmış, heyecandan gözlerini bulandırmıştı. Gözlerine dolan yaşları tutmak için dudaklarını ısırdı. Sonra heyecandan titreyen bir sesle yanındakilere hiç unutamayacağım şu sözleri söyledi. İşte benim neslim bunlar.
Mehmetçiğin hakkını ben evliyalara kaptırmam. Sakarya Meydan Savaşı zaferle sona ermiş, Gazi Ankara'ya dönüyormuş. Karşılama törenine katılan halk, Gazi geçtikçe alkış tutuyor ve arkasından büyük bir alay halinde ilerliyorlarmış. Meclis binasının önüne gelinmiş. Gazi bakmış ki alayın başında bulunanlar yukarıya doğru yol almakta. Meğer bu tören şöyle düzenlenmiş. Cemaat halinde Hacı Bayram Veli'nin türbesine gidilecek, onun yüksek maneviyatının yardımıyla kazanılan bu büyük zafer için orada dua edilecek. Sonra meclise dönülerek nutuklar okunacak. Gazi, öyle bir şey olmaz. Yurt toprağını karış karış kanını akıtarak ve canını vererek savunan Mehmetçiğin hakkını ben evliyalara kaptırmam deyip doğruca meclis binasına sapmış. Daha sonra Atatürk böyle bir davranışta bulunmasının gerekçesini ise şöyle açıkladı. Kimileri benim bu davranışımı kamunun inancını inciten yersiz bir davranış gözüyle bakmış olabilirler. Ama ben hele yurdun savunmasında güvenilecek gücün evliyaların, yatırların maneviyatı olamayacağını hatırlatmayı artık zorunlu bulmuştum. Yorulmadınız mı paşam? Atatürk'ün genel sekreteri Hasan Rıza Soyak anlatıyor. Bir İstanbul seyahatinden Ankara'ya dönüyordum. Derhal köşke gittim. Hizmetçilere Atatürk'ün ne durumda olduğunu sordum. İki gün, üç gecedir devamlı okuyor. Birkaç defa banyo yaptı ve şezlongda istirahat etti dediler. Hemen yatak, yatak odasına gittim. Atatürk koltuğa bağdaş kurmuş oturuyordu. Çoğu kez böyle otururdu. Elinde bir tarih kitabı vardı. Bitirmeye çalışıyordu. Bana hoş geldin dedikten sonra elime bir kitap geçti. Bilmem ne zamandan beri okuyorum diye ilave etti. Yorulmadınız mı paşam diye sordum. Hayır diye gözlerini ovuşturarak, yalnız gözlerim yaşarıyor. Fakat onun da çaresini buldum. Biraz tülbent aldırttım ve parça parça kestirttim. Bu parçalarla gözlerimi siliyorum.